Evet, merhaba arkadaşlar. Size yaptığım kuş yuvası mı salıncağı artık ne deniyor? Rattan salıncak mı deniyor? Onu sokakta buldum ve değerlendireyim dedim. Biraz onardım ve güzel bir bahçe salıncağımız oldu. Bu eski telefon direğini de bahçe kenarında buldum. Onu da bir metreye yakın gömdüm. Biraz paralel olarak. Sonra bu salıncağı biraz onardım. Telle, iple falan. Burada işte dağcı kilidi gibi bir şey. Bu zincir. Olduğum direğin üzerindeki demiri söktüm. Sonra su borusunu yukarıya şöyle üstten ve arkadan vidalayarak sabitledim. Güzel bir salıncak oldu. Ben 100 kilo civarındayım ve beni tartıyor. Eğer bu sepeti bulamazsanız da bence kalın çubuk demirden bir demirciye kaynattırın. Hani imkanınız varsa kendiniz yapın. Ben kendim yaptığımda daha mutlu oluyorum. Daha hoş gözüküyor. Size de tavsiye ederim.